Program geliştirme yaklaşım, model ve tasarımları. Program geliştirme sürecinde çalışmaların sistematik bir biçimde hangi aşamada hangi çalışmanın yapılacağı ile ilgili olarak uzmanlara yol gösteren modellere gereksinim duyulmaktadır. Taba modeli. Öğrenme yaşantılarının merkeze alınarak düzenlendiği, eğitim süresindeki tüm ilgililerin sürece katılmasının öngörüldüğü, program geliştirmede tümevarım yaklaşımının izlendiği ve hedeflerin kontrolünde süzgeçlerin kullanılmadığı modeldir. Model 6 ardışık aşamadan oluşmaktadır. Tyler modeli. En kapsamlı ve en akılcı modeldir. Taba'nın modeline göre daha ayrıntılıdır. Programın hedef ve eğitim durumları ögelerine ağırlık veren bu modelde aday hedefler süzgeçlerden geçirilir. Model 8 ardışık aşamadan oluşmaktadır. Taba ve Tyler modeli. Bu model Taba ve Tyler'ın ortaya koymuş olduğu modellerin birleşimi niteliğindedir. Rasyonel model olarak da adlandırılır. Türkiye'deki çalışmalarda da temel alınan program geliştirme modelidir.